Başına gelen insanları gördük. Şimdi herkes başına gelmeyenler veya gelecek, hepimizin başına gelebilir böyle bir şey. Sorduğumuz aslında tek soru var. Benim binam yıkılır mı sorusu. Bunun için de önemli bir bağlantımız var. İBB Genel Sekreter Yardımcısı Doktor Buğra Gökçe şu anda hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza Buğra Bey.
Hoş bulduk. Merhabalar efendim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi herkesin kafasında benim evim yıkılır mı sorusu var. İBB'nin bina tespit projesinden bahsetmenizi isteyeceğiz. Ve bu projenin ücretli olup olmadığı ile ilgili çok fazla soru alıyoruz. İlk olarak bunların yanıtını bir alabiliriz.
Efendim bu proje yeni bir proje değil. 2019 yılı sonbahar aylarından itibaren İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Zemin İnceleme Dairesi, Risk Yönetimi Dairesi böyle bir projeyi İstanbul genelinde uygulamak için bir hazırlık yapmış ve başlamış vaziyette. Biz 2022 yılı sonuna kadar 107 bin binaya bizzat dairemizin ekipleri gitmiş ve binaların depreme mukavemetine ilişkin bir inceleme yapmak isteğini iletmiş vaziyetteler. Ancak ne yazık ki 29.700'üne binaların girebilmişiz. 77 bine yakın bina İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin binasının depreme mukavemetini incelemesine ilişkin izin vermemiş, böyle bir talep, böyle bir şeyi gerekli bulmamış vaziyette. Neden? Çünkü vatandaşlarımız böyle bir tespit yapıldığı anda emlak değerlerinin düşeceğini, binasını kiralamak için ya da satın almak için müracaat edenlerle pazarlık güçlerinin düşeceğini düşündükleri için bundan imtina etmiş vaziyetteler. Fakat ne zaman ki Kahramanmaraş bölgesinde deprem oldu, yani biz %70'ine vatandaşların kapısına gidip neredeyse çok ricacı olup bunu yapmak isteğimizi belirtip %70'inin rızasını alamamışken, 3,5 yılda 29.700 binaya ulaşabilmişken, Kahramanmaraş depremi olduktan sonra bir anda vatandaşlarımızın tümü İstanbul'da yapı güvenliklerinden, can güvenliklerinden endişe ettikleri için yağmur gibi bir başvuruya tuttular bizi.
Tabii.
Birkaç gün sayfamız da kilitlendi.
Tabii.
İstanbul dışından, yurt dışından da vatandaşlar İstanbul'daki binalarının kontrolünü istediler. İstanbul dışından da vatandaşlarımız ülkenin muhtelif kentlerine İBB gelsin binalarının yapı konusunu kontrol etsin diye başvuruda bulundu ve biz İstanbul dışındaki başvuruları da kapatmak zorunda kaldık. Ancak şu anki haliyle bu sabah itibariyle rakam söylüyorum. 3,5 yılda 29.700, 8 günde 58.684 binasının incelenmesi için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başvuruda bulunmuş vaziyette.
Tabii bu beklenen bir herhalde başvuruydu diye düşünüyoruz, değil mi? Şimdi bunların hepsine şu anda dönemiyorsunuz ama tabii ki dönülecek.
Tabii çok yoğun. Tabii döneceğiz. Şöyle bir gruplama yapıyoruz. Birkaç temel bilgi vereyim. Şimdi bu yapı tespit, bina tespit uygulaması 6306 sayılı kanunun tarif ettiği süreçten bir önceki aşama. Bizim riskli yapıların belirlenmesine ilişkin mevzuatımız, siz bu tespit için incelediğinizde Çevre Şehircilik Bakanlığı'na akredite olmuş lisanslı kuruluşlar tarafından binanızdan gelinip karot numunesi de alınmak suretiyle laboratuvar ortamında basınçlı deneyler yapılarak Binanızın depreme ilişkin mukavemetini net bir şekilde belirleyen bir test yaptırtıyor. Ancak bunu birebir de Çevre Şehircilik İl Müdürlüklerine bildiriyorlar. Onlar da elektriği, suyu, doğalgazı veren kuruluşlara ve ilçe belediyesine bu bina riskli, elektriğini, suyunu kesin 60 artı 30 gün içerisinde burayı tahliye edin diye net bir biçimiyle bir kayıt notasyon oluşturuyorlar. Bizim yaptığımız test vatandaşlarımızın bundan bir önceki aşamada elektriğini, suyunu, doğalgazını kesmeden yapılarının durumunu öğrenmeyi sağlayan bir test olduğu için esasında vatandaşlarımızın yol haritasını belirlemeleri konusunda kendilerine bir avantaj da sağlıyor. Ama vatandaşlar bundan bile uzun süre imtina etmiş vaziyetteler. Oysa bu tespitlerin hızlıca yapılıp bizim tespitimiz üzerinden riskli olduğunu düşünenlerin çok hızlı bir dönüşüm sürecine girmesi, yenilenmesi gerekiyor bulunduğu yerde. Bizim tespitlerimizin birkaç bilimsel özelliğini de ifade edeyim.
Evet, bu tespitlerden biraz bahsedebilir misiniz?
İstanbul Teknik Üniversitesi,
Tespitlerden ve sonuçlarından.
tabii şöyle bahsedeyim. Bizim tespitlerimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'nin İnşaat Fakültesinden Profesör Doktor Alper İlki Başkanlığında bir hocamızın başkanlığında bir heyetle beraber onların danışmanlığında yürütülen bir çalışma ve bu bilimsel olarak da 10 kata kadar yapıları bizim incelememize müsaade ediyor. 10 katı aşan binalarda biraz evvel bahsettiğim kanunun tarif ettiği özel analizlerin, karot numunesi alınarak yapılan analizlerin yapılması zorunlu. Dolayısıyla biz 10 kata kadarki binaları bu anlamda inceleyebiliriz. 10 katın üstündeki binalarda talebi bulunan vatandaşlarımızın akredite kuruluşlardan hizmet alması gerekiyor. Bizim İston şirketimiz de bu hizmeti veren şirketlerden. Bu hizmetler ücretli. Ama bizim 10 kata kadar binalar için verdiğimiz bina tespiti uygulaması ücretsiz ve biz bunları öncelikle 2000 öncesi yapılmış binalara birinci grup olarak bakmayı hedef olarak koymuştuk.
Belediye olarak verdiğiniz hizmet ücretsiz.
Bu zamana kadar onlara baktık ancak Kahramanmaraş depreminden sonra gördük ki yeni yapılarımız da çöküyor. Dolayısıyla vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda önümüzdeki günlerde 2000 sonrası yapılmış binalarımızı da bu anlamda incelemeye başlayacağız. Ve bir başka önemli hassasiyet de şuydu efendim. 6306 sayılı kanun başvuruları sadece ev sahiplerinin, mal sahiplerinin yapmasına müsaade ediyor. Kiracıların bu anlamda bir başvuruda bulunmasına izin vermiyor.
Şimdi burada zaten iş birazcık çıkmaza giriyor galiba, değil mi?
Ancak İstanbul, evet, aynen öyle. İstanbul'da kiracıların çok büyük bir kısmı, İstanbul'da oturanların bu anlamda çok büyük bir kısmı kiracı ve kiracıların çok rahatlıkla söyleyebilirim ki can güvenliğinden çok büyük endişeleri var. Ve biz bu endişeleri giderebilmek için bu deprem sonrası kiracıların taleplerine yönelik de başvurulara yerine gidip bakma yönünde bir karar ürettik.
Tabii.
Artık bugün itibariyle kiracı başvurularını alıyoruz.
Çok iyi. Hadi inşallah, süper.
Bu binalara da gidip bakacağız.
Hadi.
Tabii burada mal sahiplerinin bize kolaylık göstermesini ve bir mukavemet göstermemesini diliyoruz. Çünkü mal sahiplerinin bir nizası olması, mukavemeti olması halinde bu iş çok zorlamaya girebilir. Bizim resen bu bina tespitini yapmamız biraz sıkıntılı olabilir.
Zora girebilir.
Onun için tüm vatandaşlarımızdan da bu anlamda bir kolaylık bekliyoruz. Peki Biz nasıl bir test yapıyoruz? Vatandaşlarımızın aklı berraklaşsın diye size çok kısa teknik olarak onu anlatayım.
Aynen başvuruyla birlikte başvuru yapıldıktan sonraki süreci böyle detaylı şekilde anlatabilirseniz çok çok güzel olur.
Çok kısa anlatayım. Bizim bina tespiti sitemize başvurduğunuzda biz binalarımızı önce başvurunuz 10 katın üstüyse size dönüp 10 katın üstünü inceleyemeyeceğimizi bildireceğiz. İkincisi, öncelikle 2000 öncesi binaları inceleyeceğimizi bildireceğiz ve daha riskli gördüğümüz bölümlerden başlayacağımızı bildireceğiz ve buna göre ilçelerimize gideceğiz. Gittiğimizde şunu yapıyor arkadaşlarımız. Birincisi bir lazer metreyle binanın rölevesini çıkartıyorlar. Yani ne demek bu? Binanın toplam mimari oturumunu, yapısal sistemlerini bilgisayar ortamına, akıllı ortama aktaracak bir ölçüm yapıyorlar. Çünkü bizim elimizdeki projelerle çoğu kez yerindeki uygulamalar arasında farklılıklar olabilir. Ya da projeye aykırı, projeden sonra deforme olmuş unsurlar olabilir. İkincisi, sıvasını kaldırıyorlar bir bölgede. Özellikle yumuşak kat denilen zemin katlarda, yani ticari işletmelerin olduğu katlarda, deformasyonun daha açık olduğu katlarda şimit çekici adı verilen bir uygulamayla betonun mukavemetini ölçüyorlar. Sonra betonu kaldırıyorlar belli bir bölümünde. Özel bir aletle demirin demir donatısının betonun içerisindeki yerini tespit ediyorlar ve betonun bunun olduğu kısmını sıyırıp içerideki demir donatıyı buluyorlar. Demir donatı nervürlü demir mi yoksa normal düz demir mi? Bunu tespit ediyorlar. Demirin üstünde bir korozyon var mı? Demir betona bitişik yapışık olarak mı çalışıyor, ayrılmış mı? Buna benzer muayeneleri yapıyorlar. Arkasından bu bütün aldıkları demirin çapını kumpasla belirleyip doğru mu, doğru çapta mı demir donatısı kullanılmışı muayene ettikten sonra bütün bunları ofis ortamında bilgisayara aktarıyorlar. O bölgeye özel yer bilim verileriyle birleştiriyorlar ve bu binaya ilişkin riskin %90 oranında ne olabileceğini A'dan E'ye kadar size sınıflayıp bildiriyorlar. A grubu ise binanız en kuvvetli, E ise en zayıf. D ve E ise de sizin yapınız depremde yıkılması çok müsait yapı. Lütfen 6306 sayılı kanun kapsamında gidin riskli yapı tespitinizi yaptırtın. Ya da eğer bizim yapmamızı istiyorsanız biz iştirakimizle yapalım. Bulunduğu yerde de Kiptaş üstünden binanızı yenilemek için size kolaylık sağlayalım diyoruz.
Çok özür diliyorum. Hangi deprem şiddetine baz alınarak peki bu tespitler yapılıyor?
Bu tespit İstanbul'un bir deprem senaryosu var. O senaryo 7'nin üstünde bir deprem oluşturduğunda yıkılmaya ilişkin bir çerçeve tarif ettiği için o senaryoya uygun olmayan yapıları analiz ediyor.
Olursa. Mesela tespit yaptıktan sonra yıkım kararı verebiliyor musunuz siz?
Şimdi bizim tespitimiz yıkıma ilişkin karar değil. Bu biz vatandaşa yol haritası koyuyoruz ve 6306 sayılı kanun kapsamında bunların yıkılması lazım diye hem kendisine hem ilçe belediyemize bildiriyoruz. Şimdi bu süreçte geçtiğimiz yıl şunu fark ettik ki vatandaşların önemli bölümü çıkacak yer bulamadıkları, kira bulamadıkları, kira ücreti yeterli olmadığı için çıkmaktan imtina ediyorlar. Bu 6306 sayılı kanun kapsamında kira yardımı var ve kanun Eylül ayına kadar bunu 1150 lira tarif ediyordu. Biz bunun 3 katını vermeyi taahhüt edince Çevre Şehircilik Bakanlığımız İstanbul'da bunu 1500 liraya çıkarttı. Daha sonra biz bunun 3 katının nasıl uygulanabileceğine ilişkin çerçeveye baktığımızda kanun bunun sadece ev sahiplerine verileceğini, kiracılara kira yardımı verilmemesi gerektiğini ve kiracılara bir sefere mahsus taşınma yardımı verilebileceğini tarif ediyor.
Evet.
Biz İstanbul'da bunun kiracı içinde oturana verilmesi gerektiğini ve 3 kat verilmesini, yani 4500 lira verilmesini karara bağladık.
Hmm.
Ve Avcılar'da 15 gün önce ilk uygulamayı da bu şekilde başlattık. Dolayısıyla E grubu bile çıkmayan 318 tane yapımızdan başlayarak daha sonra E grubu ve sonra D grubu olmak üzere tespit ettiğimiz binalarda bu şekilde boşaltıp muvaffakat edenlere 4500 lira kira yardımı vereceğiz ve bu binaları hızlıca boşaltıp bu riski gidermeye çalışacağız.
Çalışacaksınız.
Şimdi 318 tane binamızda ilk tespit ettiğimiz 3099 hane var Çağla. Burada 10.000'i aşkın kişi yaşıyor.
Evet.
Bu D ve E grubu diye tespit ettiğimiz 1525 yapımızda da 50.000'i aşkın vatandaşımız yaşıyor. En riskli gördüklerimiz bunlar. En hızlı şekilde bunları boşaltmaya başlıyoruz.
Hı hı. Evet. Evet. Peki detaylı bilgileri herhalde İBB'nin kendi sayfasından da daha soruları olanlar ve tüm bilgileri de bence alabilirler.
Tabii vatandaşlarımız alabilirler.
Buğra Bey, zaman ayırdığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bilgileri aldık sizden.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Nasuh Bey'e de çok selam ediyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz.
Ellerinize sağlık. Ne güzel.
Kolaylıklar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.